Herkese merhabalar. Bu videomuzda toprak nem seviye sensörünü kullanarak aldığımız verileri LCD ekranda nasıl gösterebiliriz? Bundan bahsedeceğim. Devremizde kullanacağımız malzemeler bir adet Arduino'muz, bir adet breadboard'umuz, bir adet toprak nem seviye sensörümüz ve bir adet de 16x2 I2C'li bir LCD ekranımız. Bir önceki videomuzda toprak nem sensörümüzü tanıtmıştık. Bağlantısını nasıl olacağını anlatmıştık. Toprak nem sensörü hakkında bilgi almak isterseniz bir önceki videomuzu izleyebilirsiniz. Toprağa batırılacak olan probumuza bir kablo bağlayarak bu kabloyu toprak nem sensörünün elektronik kartına bağlıyoruz ve toprak nem sensöründen de 3 tane çıkan kabloyu Arduino'muza yerleştireceğiz. Bunların bir tanesi artı, bir tanesi eksi, bir tanesi analog ya da dijital pin bağlantısı. Biz analog bağlantıyı göreceğiz. Kademe kademe nem seviyesini almak istiyoruz. Eğer tek kademe işlem yapmak isterseniz dijital probu kullanabilirsiniz. Şimdi ben bağlantılarımı yapacağım. Toprak nem seviye sensörümün uçlarına bakıyorum. Buradaki yeşil kablom A0'a bağlanmış. Mavi kablom GND yani eksi, mor kablom ise artı. O zaman şöyle yapalım. Şuradaki mor kabloyu bu şekilde artıya bağlayayım. Breadboard üzerinde alt şeride bağlıyorum. Mavi kabloyu da hemen onun yanına bağlıyorum. Ve yeşil kabloyu da Arduino'da A0 portuna bağlıyorum. LCD ekranda I2C modülü olan bir LCD ekran. Arka tarafta 4 tane pin var. Ben de 4 tane kablo bağladım buraya. GND, VCC, SDA ve SCL uçları. GND mormuş, mavi de VCC'ymiş. İsterseniz önce onları bağlayalım. Mor kablomu eksiye, mavi kablomu da artı olacak şekilde breadboard üzerine yerleştiriyorum. SCL sarı kabloymuş. Arduino'da SCL pinine bağlıyorum. Yeşil kabloda SDA, bunu da gelip Arduino'da SDA pinine bağlıyorum. Evet, bağlantım bu şekilde. Şimdi bağlantılarımdan Arduino'muza kablolarımızı gönderelim. Artıdan Arduino'nun 5 volt pinine, eksiden Arduino'nun GND pinine bu şekilde bağlantımı yapıyorum. Arduino bağlantımızı da yaptık. Şimdi Arduino'muzu bilgisayara bağlayıp kodları Arduino kartımıza gönderip devremizin çalışmasını hep birlikte bir test edelim. Toprak nem seviye sensöründen aldığımız verileri LCD ekranda gösterme uygulamasını mBlock programında birlikte tasarlayalım. mBlock programını açıyoruz.
Olaylar içerisinden Arduino Uno başladığında bloğunu buraya sürüklüyorum ve hemen altından kontrol içerisinden sürükle tekrarla bloğunu da bunun altına yerleştiriyorum. Toprak nem sensörüm analog A0'a bağlı. Analog A0'dan aldığım verileri bir değişkene göndereceğim. Bunun için bir değişken tanımlıyorum burada. Bir değişken oluştur diyorum ve buna bir isim veriyorum. Ben burada seviye ismi vereceğim. Tamam diyerek burada seviyemi oluşturuyorum. Oluşturduğum bloklar içerisinden şuradaki bloğu sürekli tekrarlanın içerisine alıyorum. Ve bunun içerisine de pin bloklar içerisinden analog oku pinini buradaki bloğun içerisine yerleştiriyorum. Burada bakın analog A0 var. Ben de toprak nem sensörünü analog A0'a bağlamıştım. O yüzden burada hiçbir değişiklik yapmıyorum. Şimdi buradan verileri alacağım. Verileri alırken çok hızlı bir şekilde gelsin istemiyorum veriler. O yüzden kısa bir süre vereceğim buraya. Şuradaki süreyi bunun altına atıyorum. 1 saniye çok. 500 milisaniye benim için yeterli. Verilerin bu kadar saniye aralıklarla gelmesi daha stabil çalışmasını sağlayacak devremin. Toprak nem sensörümün üzerinde bir trimpot var. Ayarlı bir trimpot. Bu toprak nem sensörünün hassasiyetini ve üzerindeki sensör ışığının yanma seviyesini belirliyor. Benim toprak nem sensörümde bu değer 540 gibi analog A0'dan aldığım değere tekamül ediyor. Yapacağım uygulamada 540'ın altında bir değerde bir yazı yazsın. 540 ile belli bir seviye arasında bir yazı yazsın ve en son belirlediğim seviyenin üzerinde de farklı bir yazı yazsın istiyorum. Buradaki 540 değeri sizde farklı çıkabilir. Bunu sonradan değiştirebilirsiniz. Siz de hangi değer okuyorsanız devreyi tamamladıktan sonra o değere göre değiştirebilirsiniz. Buradan dolayı ben buraya bir eğer bloğu ekleyeceğim. Hemen bunun altına eğer ise bloğumu alıyorum ve işlemler içerisine geliyorum. Şuradaki küçüktür değerini buraya yerleştiriyorum. Seviye sensöründen aldığım seviye değişkenine gelen değer eğer 540'ın altında ise ne yapsın? Bana LCD ekranda belli bir yazı yazsın. LCD ekranımı kullanabilmem için bir uzantı eklemem lazım. Türkçe karakterli bir yazı yazmak istiyorum. Bundan dolayı uzantımda Türkçe karakteri destekleyen bir uzantı olsun istiyorum. Uzantılara geliyorum. Yukarıda bakın ara kısmı var. Buraya LCD, I2C, Türkçe yazarsanız bununla ilgili size uzantılar gelecektir. Ben buraya Türkçe yazayım. Buraya Türkçe yazdığım zaman bakın Türkçe ile ilgili eklentiler geldi. LCD Türkçe ekran demiş. Bu I2C modülü olmayan LCD'ler için ve I2C modülü olan LCD'ler için var bakın bir arkadaşımızın yaptığı. Ben bunu uzantılardan buraya ekliyorum. Bakın alt tarafa LCD ekran Türkçe diye geldi. Şimdi ben buradaki uzantıyı kullanacağım.
Öncelikle LCD ekranımı çalıştırmam lazım. Bakın yukarıda LCD ekran tanım kodu var. Şuradaki bloğu alıyorum. Arduino başladığında altına yerleştirip direkt Arduino başladığında da LCD ekranımın çalışmasını istiyorum. Buraya yerleştirdim. LCD ekranı tanım 0x27'ymiş. Burada sizin LCD'niz hangi tanıma uyuyorsa burada bunu seçmeniz lazım. 0x27 ya da 0x3F oluyor genellikle. Bendeki 0x27 olduğu için burayı değiştirmiyorum. Eğer bloğunun altına geliyorum. Öncelikli olarak ekranda bir yazım varsa bu yazımın temizlenmesini istiyorum ve buraya bu bloğu ekliyorum. Ekranı temizle bloğu. Daha sonra da birinci sütun birinci satırdan itibaren yazı yazacağım. Yazının konum satırı bloğunu buradan alıyorum. Buraya yerleştiriyorum. Buradaki 0'a 0 birinci satır birinci sütunu ifade etmekte. O yüzden ben burada şu an bir şey değiştirmiyorum. Şimdi burada yazıyı buraya alıyorum, yazı bloğunu. İçerideki yazımı siliyorum ve buraya artık yazacağım yazıyı belirleyeceğim. Burada toprak nem yazsın. Tabii tüm yazıyı birinci satıra sığdıramadığım için buraya birinci satırda yazacağım yazıyı belirliyorum sadece. Toprak nem dedim. İkinci satır için yazacağım yazı için şuradaki bloğu kopyalıyorum. Buraya alıyorum. Artık burada hangi satıra yazacak? İkinci satıra. O yüzden buradaki değeri 1 yapıyorum. Buraya geliyorum. Seviyesi yüksek diyorum. Bakın Ü harfini kullandım. Türkçe karakter desteklediği için. İlk kısımda yapacağım işlemler tamam. Seviye 540'ın altında hangi değeri gösterirse göstersin toprak nem seviyesi yüksek diye bir değer bana yazacak. Şimdi ben buradaki eğer bloğunu kopyalıyorum ve şunun altına alıyorum. Burada artık iki değer belirleyeceğim. Arasında olan bir değer. Şuradaki bloğu buradan alıyorum. Buraya öncelikli olarak bir V bloğu ekliyorum. Şuradaki bloğumu buraya alıyorum. Ve şuraya da büyüktür bloğunu alıp şuradaki seviye değişkenimi de buraya kopyalayıp alıyorum. Şimdi yukarıda ne belirlemiştim ben? 540 değerini belirlemiştim. Burası artık 540'tan büyük. Hangi değerden küçük olsun? Yine bir seviye belirleyelim. 800 gibi bir değer olsun. Siz istediğiniz bir değeri yazabilirsiniz. 800'den küçük olduğu durumlarda ne yapacak bu sefer? Ekranda ne yazsın? Toprak nem seviyesi normal yazsın. Bakın sadece burayı değiştiriyorum. Diğer taraflarım her şey aynı. Burayı da tamamladım. Şimdi üçüncü seviyeyi yapalım. Bu da son seviyem olsun. Yine şuradaki bloğun kopyasını alıyorum. Buraya bu bloğu yapıştırdım. Bu sefer artık sadece belli bir seviyeden büyük olan değer olacak. Şurayı komple alalım. Şuradaki seviye bloğunu şuraya yapıştıralım.
Şurayı da kaldıralım buradan. Artık seviye değerim benim en son yazmış olduğum değer 800'dü. 800'den büyükse, yani 1023'e kadar olan değerde artık bana ne yazsın? Bakın buralar yine aynı. Toprak bu sefer kuru desin. Buraya da lütfen sulayınız yaz. Yapacağım işlemler bu kadar. 3 kademede bana LCD ekranda bir yazı verecek. Kodlama kısımlarını tamamladım. İsterseniz hem LCD ekrandan hem de mBlock içerisinde canlı modda sahne üzerinde de değeri görebilirsiniz. Bundan önceki videolarda sensörden gelen veriler için iki tane farklı işlem yapıyorduk. Bir bu bloklamayı, bir de sonradan canlı mod bloklamasını. Ama bundan sonra artık sensör tarzı bir şey kullandığımızda canlı modları da tek bir video içerisinde anlatacağım. Şimdi burada bir canlı mod yayını yapmamız için tekrar bir uzantı eklememiz lazım. Uzantılara basıyorum. Bakın yükleme modu yayını burada direkt var. İlk ekranda geliyor. Bunu buraya alıyorum. Yükleme modu yayını eklentisi buraya geldi. Şuradaki bloğu sürekli tekrarla bloğunun içerisine alıyorum. Şuradaki yazı değerini istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Ben olduğu gibi bırakıyorum. Şuradaki değer kısmına da değişkenler içerisinden şuradaki seviye değişkenimi buraya alıyorum. Seviye değişkeninden biraz küsuratlı değer geliyor. Bundan dolayı bunu yuvarlamak için yuvarla bloğunu buraya ekleyebilirsiniz. Şuradaki seviye değişkeninizi bu bloğun içerisine, buradaki yuvarlayı buraya alırsanız ekranda panda üzerinde gördüğünüz değerler küsuratlı değil, artık tam sayı bir değer gelecektir. Aygıtlar kısmında yapacağım işlem bu. Canlı mod yayını için. Kuklalara geliyorum. Yine uzantılardan aynı eklentiyi eklemem lazım. Yükleme modu yayını eklentisini ekle diyorum. Bakın buraya geldi. Öncelikli olarak şu bloğu sahneye alıyorum. Daha sonra değişkenler içerisinden şuradaki bloğu sahneye alıyorum. Daha sonra tekrar yükleme modu yayınına geliyorum. Şuradaki bloğu değişken bloğunun içerisine eklediğim zaman kuklalar içerisinde yapacağım bloklama da tamamlanmış oluyor. Tekrar aygıtlar sekmesine dönüyorum. Şuradaki ekranımı isterseniz birazcık büyüteyim şu şekilde. Şuradaki seviye kısmını da buraya alayım. Şimdi artık kartımıza bağlanma zamanı. Öncelikli olarak Arduino'muzu bilgisayara bağlayalım. Evet, şu an Arduino'muzu bilgisayara bağladık. Bağlan butonuna tıklıyorum. Tüm bağlanabilen aygıtları göster diyorum. COM6 olarak geldi. Bağlan diyorum. Bağlandı diye uyarıyı verdi. Ve kodları upload kod ile Arduino kartıma gönderiyorum.
Yükleme tamamlandı. Devremizin çalışmasını hep birlikte bir kontrol edelim. Evet, kodları Arduino kartımıza gönderdik. Hemen şuraya da bir saksımızı alalım. Şu şekilde. Devre ilk çalıştığında bakın toprak kuru, lütfen sulayınız. Çünkü toprak nem sensörü probumuz takılı değil. Üzerinde de bir nem olmadığı için bu şekilde bir yazı vermekte. Şimdi ben probumu toprağın içerisine yerleştiriyorum. Toprak hafif nemli. Bakın toprak seviyesi normal dedi. Biraz daha batıracağım iç taraflara doğru sensörümü. Bakın şu an dip tarafları kuru olduğu için toprağınız kuru, lütfen sulayınız diye uyarı verdi. Şimdi toprağı birazcık sulayacağım. Şu şekilde biraz su döküyorum toprağın üzerine. Evet, bakın toprak nem seviyesi yüksek seviyeye çıktı. Dikkat ettiyseniz elektronik devre kartı üzerindeki ışığımız da yanmaya başladı. Kodladığımız değerin üzerine çıktıktan sonra bu şekilde bir değer aldık. İsterseniz bu değerleri aynı zamanda Arduino kullanıyorsanız seri port üzerinden de, mBlock kullanıyorsanız canlı mod üzerinden de görme imkanınız var. Nem sensörünü birazcık toprağın içerisinden kaldıralım. Bakın topraktan birazcık çıkarttım. Nem seviyesi normale geldi. Birazcık daha topraktan çıkartayım. Bakın lütfen kuru sulayınız. Artık kuru alana denk geldi. Ve nem seviyesi nem algılayamadığı için belli bir seviyeden sonra bu şekilde bir uyarımızı almış olduk. Toprak nem sensöründen alınan bilgileri dijital ekranda gösterme uygulaması bu şekilde. Canlı mod ekranından da seviye değerlerini görecek olursak toprak nem sensörünü nemlendirdiğim zaman bakın seviyenin düştüğü, iyice nem seviyesini artırdığım zaman bakın 420 civarında, 28 civarında bir değer gösterdiğini görüyoruz. Nem seviyesini biraz ortadan kaldırdığım zaman bakın değerin arttığı ve en sonunda da sensör üzerindeki değerin 1023 olarak gözüktüğünü görmekteyiz. Devremizin çalışması bu şekilde. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Aklınıza takılan sorular olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna, videomuzun daha çok kişiye ulaşması için paylaş butonuna, yeni çıkan videolardan haberdar olmak için ise abone ol butonuna basmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.